Selam dostlar. Palworld'un yeni bölümünden merhaba. Metal zırh yaptık. Arbalet yaptık. Oklarımız basılıyor. Bu arada pasta yapıyordum. Bir tanesi çıktı. Hayvan deneyeceğiz. Bakalım başka Legendary hayvan alabilecek miyiz? Aklımda bir iki tane plan var yapmak istedim. Onları deneyeceğim. Bir tane Univolt koyacağım. Bir de ne koysak Tombat koyacağım. Bu ikisini deneyeceğim. Bir bakalım cinsiyetleri uyuyor mu? Bu dişiymiş. Bakalım Univolt'umuzun cinsiyetine. Gel bakalım bize. Gelmiyorsun. Tekrar koyalım Palbox'u, öyle alalım. Şuraya çıkardık. Gel bakalım. Bundan güzel bir şey çıkacağını umuyorum. Erkek misin sen de? Hayır, iki diş. O zaman bir tane erkek bulalım, güzel bir şey. Bu da dişiymiş. Başka ne olabilir? Hmm, bunu koyabiliriz bu arada. Bu da dişiymiş. Şöyle bir kalsın. Üçü de. Bushi erkek. Evet, kesinlikle Bushi'yi deneyeceğim. Sen gel bir bakalım. Şimdi e, hangisi çıkacak buradan? New World çıkacak. New World'un çıkmasını istemiyorum. O sen kal. Evet. Pastamızı veriyoruz. Çıkan yumurtaya bakalım ne verecek bize. Biraz uzun sürüyor. Güzel bir şey çıkabilir bu ikisinden. Diğer pastaların durumu ne? Suya yanıma bir tane ateş hayvanı alayım. Üretsin. Çünkü diğer türlü staminası bitiyor. üç tane daha yapabiliyoruz. Evet, ilk yumurtamız çıktı. Bakalım Busi ve Univolt'u birleştirdiğimizde ortaya ne çıkıyormuş? Düz yumurta mı verdin? Hmm, o zaman önemli bir şey çıkmıyor. Koyalım. Ne alacağız bakalım. Ben dedim nadir yumurta falan verebilir. Hmm, bunu çiftleştirince ejder veriyormuş. O zaman Univolt'u çıkartıyorum buradan. Şu an e, denemek istediğim hayvanları suya sıraladım. Bunları deneyeceğim. Bu işi kalsın. Veya ikisini de alalım buradan. Şimdilik. Çünkü tekrardan deneyeceğim. Bu dişi, bunu deneyeceğiz. Bunun yanına birine koyalım. Anubis mi koysak? Anubis'imiz de dişiymiş. Erkekleri altı koymuşum değil mi? Evet. Şöyle bir deneme yapacağım. Buraya gel. Pastalar çok yavaş çıkıyor bu arada. Diğeri nerede? Alalım, tekrar koyalım.
Aa, bu ne lan? Buna biniliyor mu? Hmm. Hemen e, pastamızı alalım. Bir tane buradan çıkmış. Senden var mı? Yok. Çok yavaş yapılıyor ya. Bakalım bu ikisini birleştirince ortaya ne çıkacak? Bunun eğri kaçta açılıyor acaba? Malalt. Açtım gibi hatırlıyorum ben. Dur şunları bir açayım. Maliyat. Yapabiliyoruz şu an. Şunun bir eğrini yapalım. Belki hızlı bir binektir. Bu arada metal set çok güzel yakışıyor çala ya. Baksanıza. Efsane ya. Evet, elli çıkarttık. Yumurtadan sonra bir deneriz hayvanı. Evet, bu yumurtamız da çıktı. Bakalım büyük kavurucu yumurta diyor. Bu güzel bir şey olabilir. Bakalım nadir mi? Hayır. Ne çıkacak bunun içinden? Kitsun çıktı. Bu ne lan? İlk defa görüyorum bunu. Bir çağıralım. Ata binilebilir. Hemen git lan. Of, çok iyi değil mi ama? Gel buraya. Vallahi çok iyi bu. Özellikleri ne ki bunun? Dur bir ekran görüntüsünü alacağım senin. Çok iyi ya. Özelliklerine bakalım hemen. Ateş iki. Hmm. Bunun eğri kaçta açılıyor? Ona bakalım. Oo, çok istiyor. otuz level istiyor. Neyse su e, Maliyat'a bir binelim. Nasıl gittiğini bir görelim. Şimdi şunu suda alalım. Bunu da denemiş olduk. Dur, e, üzerimize alacaktık. Uçuyor mu? Uçmuyor ama çok e, yükseğe zıplıyor. Ve o kadar hızlı değil ya. Skill'leri nasıl? Hmm. Ama güzel bu da ya. İnelim bundan da. Bunu da e, denemek istiyorum. Suya koyalım. Simicik, sen yine gel. Bu sefer neyi yapsak? Bir e, relax deneyeceğim. Veya bir tane daha Anubis alalım. Çünkü e, lazım bize.
Evet, Anubis yumurtalarımız çıktı. Bir tane demiştim ama üç tane ürettim. Hemen bunları da çıkartalım. Bir tane buraya koyduk. Bir tane buraya koyduk. Şimdi işine bakacağız.
Çek çek. Dubai yok. Bir yarrağım yok. Ben gidiyorum, yolumdayım. Arkadaş beni durduruyor kafasına göre. Çek plakamı da çek. Çek çek. Bunu da çeksene. Komutan çek, bunu da çek. yüz elli altı jandarma. Bakacağız sonuca. Bakacağız.
Zaten Anubis çıkacak ama özellikleri önemli benim için. Ama yazmadı şu an. Tomluk fel folmeni. <laughs> Çöp oldu ya bunlar. Hmm. Şimdi bir tane daha kombinasyon deneyeceğim. Belki güzel bir şey çıkabilir. Hayvandan inelim ilk önce. Sizi suldan alalım. Yerinize gelin. Şimdi bir tane Anubis koysam erkek veya Anubis'ten önce şey yapalım. Bakın gelin ne yapalım biliyor musunuz? Bir tane ejder koyalım. Ejder'e bir de ee, Nightwing koyalım. Ama bir saniye. Şöyle ejderi alalım ilk önce. Gel bakalım. Böyle deneye deneye güzel kombinasyonlar yakalayabilirsiniz. Hani öneririm. Nereye çıkıyorsun? Acıktın mı? Evet, acıkmış bu arada. Bir de e, Nightwing koyacaktık. Bu da dişi. Altı erkekleri koydum değil mi? Evet. Hadi ya bakalım ne olacak. Aklımda su ikisi vardı ama bunu da çok merak ettim şu an nasıl olacağını. Sen niye oradasın? Buraya gelsene. Hemen pastasını da koyalım. Zaten son pastam, soğanlık daha da üretemiyorum. Sen olaya nasıl takılabildin ya? Gel. Şaka gibi değil mi? Hadi bakalım. Bir beş dakika daha bekleyelim. Ne kadar var? Bir bakalım. Ve çıktım. Şimdi bakalım bu ikisinden ne çıkacak? Ee, güzel bir şey galiba çünkü. Yok, yine basit yumurta verdi. Nadir sandım. Güzel bir şey çıkacağını umuyordum ya. Bu üzdü beni bir tık. Bu ne lan?
Bu ne lan? Şu ne lan? Ha bu ne lan? Şu ne lan? Bu ne lan? Ha bu şu bu ne lan?
Bu ne lan? Şu ne lan? Ha bu ne lan? Şu ne lan? Bu ne lan? Ha bu şu bu ne lan?
Hmm. Bak güzel bir şey çıkmadı ama bunun sayesinde güzel bir pal alabiliriz. Güzel bak bu. Hoşuma gitti. Gel. Seni bir koyalım. Özelliklerin neymiş? Odun iki. Hmm. Seni hemen suya koyalım. Ejderi yanıma alacağım. Şunu da bir çıkartalım madem odun iki sen odun yap. Başka ne koyabilirim buraya? Hiçbir fikrim yok. Seni koydum ya. Hadi şimdi e, bizi hatırlıyorsunuz ki birinci bölümde kesmişti bu. Onu indirmeye gideceğiz. Hem yakalayacağız. Yanıma hayvanlarımı aldım. Bu sefer sağlam şekilde gideceğiz. Oldu, görüşürüz. Hadi bakalım bu sefer kim kimi yeniyor. Biraz stamina dolduracağım. Senle görüşeceğimizi söylemiştim. Şöyle ilk vuruşumuz ateş nefesi olsun. <laughs> Oho, direkt edildi zaten. Bir tane daha vuralım. <laughs> Tamam ya, şimdi deneyebiliriz. yüzde otuz oranla başladı. Çok kolay oldu bu sefer. Sana yeşil küre atabilirim ya bu arada. Bu kadar kolay olmasını beklemiyordum ama yakalayamıyoruz. Kör topal bir şekilde atıyorum. Ama çok zorladın. Arbaletle bir tane daha vuracağım. Gelmezse. Elime arbalet alınca geldim. Şimdi madem bu kadar kolay olmuşsa diğer e, boşları da deneyelim. Kim Payca'yı deneyelim. Oraya doğru bir gideyim. Evet, şimdi geldik Zulna'nın Zulna dediği yere. Buna bir şey yapabilecek miyiz? yirmi üç de var. Biraz stamina dolduralım. Yakınlaşacağım yine. Ateş saldırısıyla başlayacağız. Hiçbir şey yapamadım cidden buna. Biraz şöyle uzaktan uzaktan vurmayı deneyeceğim. Kaç bakalım. Of, siz ne yapıyorsunuz ya? İlk önce şunun ufakları keselim. Yanlış skill attım. Of, of. <laughs> Seni alacağım. Sen mi inelim senden. Sen mi gel? Ölmek istemiyorum. Ölmek istemiyorum. Şimdi yemek yiyelim. Benim kalkanım yok değil mi? Hmm. Şu ufakta da ben de sıkacağım. Aldık.
Birden fazla hedef olunca biraz sıkıntı oluyor. Of, hanginizle bir uğraşacağım ya. Sen var ya sen. Buraya gel lan. Yeşil kozam kalmamış bu arada. Güzel. Şimdi teke tek kaldık seninle. Al. Bir Anubis çıksın bakalım ne yapıyor. Oo. Şöyle çıkalım. Anubis hadi yardım et bana ya. yirmi beş sene abicim. Pokemon değişikliği. Hadi bakalım. Bu biraz iyi oldu benim için. Çünkü yakından su- suyor. Hmm. bin iki yüz canı kaldı. Bir de kafadan kaf. Abicim bir dur, sakin ol. Ya biz az su yaşımızı LoL'de, Challenger LoL'de harcamadık yani. Bütün dodge mekanikler filan. sekiz yüz canı kaldı. Bir de şöyle kör topal sıkmasam. Sal beni. Sal beni.
Fako, beri bak Fako. Beni duyuyor mu lan? Fako. Bir kafanı kaldır çocuğu.
Al.
Kafanı kaldır kafanı. Puh, suratını ırzını.
Canı kaldı. iki yüzlerde filan hayvanı çekeceğim. Bir tane daha vurabilirim. Şimdi aldık. Of, güzel dojladık. O da güzel dojluyor bu arada. Ananı, ananı. Bir tane top atalım ki e, arbaletimize mermi gelsin. Yakalamak için atmadım. otuz canı falan kalması lazım. otuz vuruyoruz. İki vuruş daha yapabiliriz. Of. Ya madem doldurmuyorsun niye efektini veriyorsun?
Bir tane daha bulacağım. Şimdi deneyeceğiz. yüzde beş olan ya. Alamayabiliriz bu arada. on beş tane kozam var bakalım. Yeşil ko- kozamız yok. yüzde otuz. Aslında düştükçe kazmayla vurabilirim. Şöyle. iki iki vuruyoruz. Ya bir de sen eksiksin ya. Eksiktin. Bir tane daha vuracağım. Sen bir canını düşürelim. Sen ama benim canımı... Of. Ona değil, ona değil. Domuza vuracaksın. Yumrukla. Gel lan buraya.
Dino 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 gel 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 gel. Dino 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 gel. Ey yak.
Senin, senin var ya senin, senin buraya gel. Buraya gel. Seni sana eziyet çektireceğim. Buraya gel.
Allah beni bir kuş edecek, senin yakınına konacağım. Sana bir tokatacağım, o burnunu sıkacağım senin.
Dal. Of. Yalan oldu. Neyse seni top gibi top gibi oynayalım o zaman.